Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yanımda kimse yok. Survival Games'te yirmi beşinci bölümde arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere Wizard Map'indeyiz ve e, e, bugün konumuz arkadaşlar ekipmanlarım. Bu arada bir, bir tane arkadaş da yazmıştı. Facecam video çeker misin abi yazdı. Ya vurmasana. Pezevengin evladı. Neyse ortaya dalmayalım, direkt e, gidelim yani rastgele. Benim amacım zaten hep hiç çoğunlukla ben adam keserek girişiyorum. Rota motorumda değil yani. O yüzden ortaya dalmayı daha çok tercih ediyorum. Ee, şuradan gidelim. Buradan umarım kılıç çıkar diyecektim. Yanlışlıkla koydum ya. Şurada da adam gördüm ismi. Umarım kılıcı yoktur ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeş sen şu an? Şu an ne yapıyorsun ya? Ya abi manyak mısın ya? İlla keseyim seni ya. İlla ki keseyim mi? Elle kestik adamı ya. Adam da bayağı nokta ya açıkçası. <clears throat> Neyse şurada. Of, of, adam ismi gördüm yalnız orada. Abi hiç mi chest bulamadık ya? Şöyle göre bir tane chest açmamda zaten kılıç çıkmadı. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Şuradaki chest'ten umarım kılıç çıkar ya. Alınmış. Ciddi misin ya? Ee, neyse. <clears throat> Şuradan devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzdan bahsedecek, bahsedecektim. Yolda da adam var bir tane. Ee, bugün konumuz arkadaşlar ekipmanlarım. Ekipmanlarımı bir videoda anlatmış mıydım hatırlamıyorum. Ama ben anlattıysam da özür dilerim. Anlatayım dedim. <clears throat> Anlattım mı anlatmadım mı hatırlamıyorum şu an. Ee, inşallah anlatmamışımdır yani. Arkadaşlar bilgisayarım laptop, e, bilgisayarım ekran kartı dört gigabayt ve Nvidia G T X sekiz yüz elli M yani <clears throat> bayağı da memnunum ondan. Bilgisayarım bu arada laptop. E, fiyatı da üç beş üç bin beş yüz mü ile e, beş bin lira arasında değişiyor. Hatırlamıyorum en son. <clears throat> Ee, bu arada bilgisayarın markası Asus. Ee, evet, klavye zaten laptop klavyesi. Yeni klavye almayı düşünüyorum. Çünkü bu laptopta mikrofondan bayağı ses geliyor. Şu laptopun kötü yanında maalesef mikrofon takamıyorum. Mikrofonu güvenmişler yani bu Asus'un. Ee, o yüzden bir tane şey girişi var. Jack girişi var. Zaten kulaklığı takabiliyorum. Kulaklık yerine mikrofon takınca o zaman bana ses gelmiyor. O yüzden ee, işte öyle. Mikrofon takamıyorum. Mikrofon takabilsem videolar sesim daha güzel çıkabilir. Çünkü bu kullandığım kulaklığı da e, mikrofonu bayağı güzel. E, eski bilgisayarımı kullan, onu kullanıyorum. Eski bilgisayarım bayağı kötüydü. Onu da şimdi kuzenime verdim. O kullanıyor şu an. O da zaten e, video çektiğim için e, zorlanıyorum. Yani önceden zorlanıyordum. Bir oyun falan kasıyordu, rahat oynayamıyordum. Ee, sonra video renderlaması bayağı uzun sürüyordu. O yüzden hiç memnun değildim. Ben de yeni bilgisayar aldım yani. Ee, sonra işte kulaklığımdan bahsedeyim. Kulaklığın markası Logitech. Ee, adını unuttum yani ama markası Logitech. Unuttum. <clears throat> Bu arada mouse'um e, Logitech G üç yüz iki. E, bu mouse da bayağı güzel. Buna e, normal makro yapamıyoruz. Böyle dı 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 diye vuramıyorum yani. Böyle tarayamıyoruz. Bu arada elim bayağı soğuk ya. İlk elim şu an yalnız. Umarım video çıkar. Şu adamı kesmeyi deneyeceğim. Büyük ihtimalle öleceğim ya. Ama neyse bir iş. Sabah kahvaltıda yürek yedim de ondan dolayı bir saldırmak geldi içimden. Adam nereye gitti bu arada? Ortaya gitti sanırım. Yok, ortaya gitmemiş. Adam nereye gitti ya? Yok oldu adam. Bu arada şurada. Evet, adam şuradaymış. Okumuz da yok. Bu da hiç iyi değil. Orada adam shift çekiyor şu an. Gördüm yani. Ay yok, shift çekmiyormuş. Kaçmış adam direkt. <clears throat> Biz yemek yerken fırsattan istifade. Zırhları da bizden bayağı bir iyi. Bizim zırh eksiğimiz de var. O yüzden adam hop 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 hop. Şunu şöyle bir keselim. Evet, adam bize hiç vurmadan arkadaşlık yaptık. Açıkçası biraz da şerefsizlik yaptık. <laughs> Şunu şöyle atacağım. Umarım biz de arkadaşlar yemeyiz yani. Tamam. Şunu şöyle atalım. Evet, botumuz da olmuş. Çubuk attım ya.
Neyse tamam. Şunu, şunu da atabiliriz. Okumuz var mı? Yok. Ee, şimdi şurada üç tane adam var. Onların yanına e, teknemizle gidebiliriz. İşte ekipmanlarım bu kadar arkadaşlar. <clears throat> Fazla da ekipman kullanmıyorum. Yeni e, sadece yeni klavye almayı düşünüyorum ama onun dışında e, memnunum yani. Şu adamı biz hemen bir keselim. Git oğlum sen. Yok. Bunu koymayalım. Neyse şunu şöyle koyalım. Tamam kestik. Adam bizi hiç vuramadı abi yalnız cidden. İyi, adam da tam çıktı. Abi git sen şuradan ya. Bu el niye kimse bana vuramıyor o yüzden. Biraz açıkçası kuşkularım var. Lag. Ya adamlar lag ya da bende lag var. Ee, o yüzden oltamız da oldu. Bayağı iyi ama okumuz yok maalesef. Adam da kaçıyor bizden. beş tane de diamond'ımız olmuş. Oh, öh öh. Hala şöyle. Ee, Flint and Steam stili aldık. Abi kaçma işte ya. Gıcık yapıyorum şöyle kaçanlardan açıkçası ben de kaçıyorum az. Oha. Oha. Misin abi sen? Item atıyor, atıyor adam gözümün önünde. Adam taksit, taktiksel oynuyor biraz. Ay. Abi gitsene sen ya. Beni sudan çıkarmamaya programlı. Allah'tan oku yok bak. Ok olsa şu an beni kesmiş olabilirdim. Abi git şuradan. <gasps> Oltam kırıldı az. Ama benim teknem varmış. Ben geliyorum. Şimdi gel bakayım ben. Gel şimdi sen. Adam yine taktiksel oynuyor tabii ki de. <clears throat> Şu an adam büyük ihtimalle Iron kılıcı ya da Diamond kılıcı yapıyordur. Ee, şunu şunu atalım. No way mi? No way yazıyor büyük ihtimalle. Ha yok tamam. Ee, şimdi adamı kesebiliriz. Adam makro basarak mı geliyor? Az daha yanıyordum bu arada.
Abi oltamız yok. Alışkanlık olmuş. Ok da yapmış adam. Şuradan. Oltası kırıldı bu arada adam. Okum bir bitse kardeş senin. Şu okunu da alacağım. Vuramadık onu da. Bir tane okumuz vardı, onu onu vuramadık. Ne yapmaya çalışıyorsun kardeşim? Böyle dört kişi kalmış. Tamam team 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 gel. Gel gel team. Tabii ki de öldüreceğim. Okey. Come. Bana ekliyor ya. Ben de video çekiyorum maalesef. Neyse. Sword please. Don't kill me. Peki sen nasıl güvenebilirim? Şu an ben bir şey, diamond kılıcımızı yapalım. on bir tane de şeyimiz var bu arada. on tane. Şöyle şöyle. dört tane ok yapabildik maalesef. Hala <clears throat> adam bana team demiyormuş. Ona team diyormuş. Ben de diyorum bu bana team mi diyor anasını satayım. Ee, dört tane okumuz var ya. Ben bunları keserim abi. Ee, ay rek. Adamın kılıcı yokmuş. Ee, ama teknemiz yok. Adamlar şimdi kaçabilir. <clears throat> Tekneyle. Food. Şöyle biraz taktiksel oynayalım çünkü ölmek istemiyorum. Bir tane stilimiz de var. Bu arada iki dakika kalmış. iki dakika kalmış şeyin bitmesine. Chest'in yenilenmesine. Gerizekalı. Şu adamın da bayağı kötü silahı yani. Kullandı. Ok atma. Anam anam. Şu bir tanesini kesmem gerekiyor. Abi bir buçuk kalp. Okum bitti ya. Allah'ını seviyorsan oklama bak.
Şu oklarını toplayacağım. Ana! Öleceğim oh. Hop. Neyse, diamond kılıcımız var ama oltamız yok maalesef. Ee, orada da bir tane diamond kılıç. Ay diamond, diamond kılıç diyorum ya. Şurada olta var mı ki acaba? Abi niye bana karşı hep teamler geliyor? Halen X diyor ya bana. Gıcık yaptım yalnız biraz. Şurada o olta var mı hiç yok. Oltamız olsaydı çok güzel olabilirdi. Bu arada iki versus bir kaldık maalesef. Her videomda iki versus bir yiyorum ya. Ee, bu da hiç, bundan da hiç memnun olmuyorum. Okumuz yok. Hiç güzel değil bir olay. Abi git sen ya. Abi oklama şunu bak Allah'ım. Bir tanesi de arkacılık yapacak büyük ihtimal. Oğlum git şuradan. Git. Bak. Adam o. Birini kestik arkadaşlar. Şu an yemek yiyeceğim. Çok az kaldım çünkü. Hop. O adama da öyle bir vurduk. Oku yoktur inşallah. Ay. Evet, şu an e, yapabiliyor muyuz? Yok. Maalesef hala yapamıyoruz. Arrow sponsor. Ok sponsor olun diyor. İşe yaramayacak ki o. Sen orada çarpılacaksın şimdi yani. E, boşu boşuna hiç ok falan isteme. Burada sen bana dalmakla hata yapıyorsun. Şöyle, şöyle bir yiyelim de. Benim kaç tane kilim var bu arada? beş tane kilim var. Adam da büyük ihtimalle beş tane azdır. Zaten böyle dursa da muter mi? Muter. <laughs> Abi manyak mı bu ya? Me to you. You come.
Hop, hala yok yapamıyoruz. Evet. Oğlum sen öleceksin. Gel gel sen gel. Hop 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 hop. Evet, adam çarpılıyor şu an. Şu adamı hemen keselim. Hop kestik. Evet. Gece. Ee, bu elde bayağı çekişmeli geçti bu arada. Bayağı güzel geçti. İlk defa bir videomla kolay kolay kazandım yani. Bayağı kolay oldu bu videoda. Oltamız hala yok. beş tane diamond'ımız varmış. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bugündeyiz. Yanımda kimse yok. Ee, O beşe girecektim. Yanlışlıkla normal S'e girmişim. Neyse. Bu arada arkadaşlar yeni e, ismimiz, kanalda yeni ismimiz Videos Gaming e, çünkü öyle istedim. Canım öyle istedi. <laughs> Kafam istedi, değiştirdim.